Sevgili dinleyicilerimiz, Hayat Sahnesinde şimdi spor psikoloğu Sayın Arda Coşkun'la görüşeceğiz. Telefon hattımızda kendisi. Sayın Coşkun, merhaba efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bugün spor ve özellikle tabii spordan ve başarılı sporculardan söz edince programımızda bugün bir de genç bir sporcu konuğumuz da olacak bizimle birlikte. Aslında spor psikolojisi sporcuyu nasıl etkiler? Ne demek spor psikolojisi? Kontrol altına alınabilir mi? Aklımıza bir dizi soru geldi. Önce spor psikolojisinin ne olduğunu sizden öğrenebilir miyiz efendim?
Tabii aslında çok haklısınız. Spor deyince psikoloji ilk bakışta biraz uzak gibi geliyor ama özellikle sporcularla konuşurken psikolojik faktörlerin ne kadar önemli olduğunu da anlıyoruz. Spor psikolojisi alanı da bu ihtiyaçtan doğmuş bir alan aslında. Yani genel olarak bahsedersek sporcuların fiziksel performanslarını olumlu yönde etkileyecek psikolojik antrenmanlar yaptırılması diye açıklayabiliriz. Diğer taraftan genç sporcularla çalışırken özellikle hem kendilerini geliştirmelerini sportif anlamda hem de karakter gelişimlerinde yardımcı bir rol olarak spor psikoloğunun rolünden bahsedebiliriz.
Şimdi efendim aslında sadece hani fiziksel, taktik ya da teknik unsurlar diye düşünürdük uzun zaman. Bedenin bir yeteneğinin olması gerekiyordu çeşitli spor dallarında başarılı olabilmek için ve bununla ilgili de antrenörler teknikler sunarlar, çeşitli taktikler geliştirirler ve bununla başarı gelir deniliyor idi. Ne zamandan beri aslında psikolojinin de en az onlar kadar önemli ve değerli olduğu ortaya çıktı?
Aslında bu alan ülkemizde yeni sayılabilecek bir alan. Yani bir 15-20 senelik bir mazisi var. Ama yurt dışındaki örneklere bakarsak özellikle bu alan Amerika'da uygulamalı ve akademik olarak çalışılmaya başlaması yaklaşık 100 yıldır yapılıyor. Yani bu araştırmaların yapılması ve uygulamalı alana geçmesi bu araştırma sonuçlarının. Dediğiniz gibi aslında üç ayaklı bir işleyişi vardı eskiden spor dünyasının. İşte teknik, taktik ve fiziksel hazırlığın yeterli olduğu düşünülüyordu. Ama son dönemlerde de bilimin daha fazla sporun içinde yer almasıyla spor psikolojisi de çok büyük bir rol almaya başladı. Ve dördüncü ayak olarak aslında bir masa gibi düşünürsek bu üç ayaklı bir masa nasıl dengede duramazsa bu örneği veririm ben hep sporculara. Teknik, taktik, fiziksel çalışmanın yanında psikolojik çalışma da artık bu rutinin içinde olmazsa olmazlardan biri haline geliyor.
Arda Bey, İngiltere'de bir araştırmaya göre özellikle bizim en çok ve en yaygın spor dallarından, belki de bütün Türkiye'de çokça izlenen sporlardan biri futbol. Hazır Brezilya'da Dünya Kupası da oynanıyorken futbolda başarı ve başarısızlığın %30 psikolojik faktörlere bağlı olduğu ortaya çıkmış. %30 çok ciddi bir rakam aslında. Yani insanların, sporcuların ister altyapı ister üst yapıda olsun, yaşı ne olursa olsun, bireysel ya da ekip halinde yarışıyor ya da oynuyor olsunlar. Gerçekten %30 çok önemli bir rakam. Bunun da üzerine çıktığı zamanlar vardır muhtemelen. Özellikle sporcularda acaba psikolojik anlamda desteğe ihtiyaç duyuracak çeşitli belirtiler var mıdır? Spor psikoloğuna acil gereksinim olduğunu gösteren?
Şöyle aslında ya o araştırmada da ortaya çıktığı gibi onun gibi farklı araştırmalar da var. Özellikle olimpik sporcularla yapılan elit sporcu dediğimiz bu sporcuların bu ihtiyaçları oluyor. Aslında hani spor psikolojisi deyince şöyle bir ön yargı da olabiliyor. O da hani kırmak gerekiyor. Tırnak içinde sorunlu sporcuların çalışıldığı bir alan gibi bir izlenim oluşabilir. Hani buradan onu da düzeltmek isterim. Aslında dediğimiz gibi her sporcunun kendi performansını geliştirmek için, işte kendi potansiyeline ulaşabilmek için mutlaka psikolojik yeteneklerini de geliştirmesi gerekiyor. Hangi spor branşıyla uğraşırsa uğraşsın veya hangi yaşta olursa olsun. Tabii ki belli çalışmaların yoğunluğu daha üst düzey sporcularla yapıyoruz ama küçük yaştaki çocuklarla da dediğimiz gibi özellikle karakter gelişimi içinde çok büyük bir rolü oluyor. Onun dışında İngiltere'de yapılan araştırmanın aslında benim Türkiye'de yaptığım çalışmalarda ve deneyimimin sonucu gördüğümde çok daha fazla aslında bizim toplumumuzdaki sporcularda psikolojik faktörlerin etkisi. Çoğu zaman şunu da görebiliyoruz. Fiziksel olarak çok hazır olan sporcular veya teknik taktik bilgisi çok üst düzeyde olan sporcular psikolojik nedenlerden dolayı bu artılarını sahaya yansıtamıyorlar. Bu aslında çok rastladığımız bir örnek maalesef. Bu yüzden de spor psikolojisi aslında son yıllarda özellikle gelişerek ve büyüyerek ilerliyor spor alanında.
Tabii mesela antrenmanlarda çok başarılı olan sporcular bir bakıyorsunuz maçlarda ya da yarışlarda aynı başarıyı gösteremeyebiliyor. Bu bile aslında ortada psikolojik bir sorun olduğunu, bir sıkıntı olduğunu gösteriyor herhalde tek başına.
Evet, yani o çok karşılaştığımız bir durumdur. Antrenman performansının maç veya işte müsabaka performansına yansıtılmaması. Bunlar üstünde özel çalışmalar yapılarak aslında hani ilk sorunuza gelirsek aşılabilecek problemler bunlar. Çünkü düşüncelerden biri de, önyargılardan biri de spor alanında psikolojik faktörler önemli ama bunlar kalıtsal şeylerdir ve değişemez şeylerdir gibi düşünceler de var. Oysa nasıl, ben şu örneği vermeyi çok severim. Zihinsel antrenman da aynı fiziksel antrenman gibidir. Nasıl sporcular, hedefi olan sporcular işte günde haftada 5 gün 6 gün yoğun fiziksel antrenman yapıyorlarsa bedenlerini fit tutmak için, aynı şekilde düzenli ve devamlı zihinsel antrenman yaparak da kendilerini, psikolojik yeteneklerini geliştirebilirler ve kendilerini değiştirebilirler.
Ne demek efendim zihinsel antrenman? Nasıl yapılan bir şeydir bu?
Zihinsel antrenman aslında çok farklı alanlarda bizim sporcularımıza uyguladığımız bazı tekniklerden oluşuyor aslında. Hani genel olarak şöyle konuşursak işte konsantrasyonla ilgili, işte motivasyonla ilgili, hedef belirlemeyle ilgili, öfke kontrolüyle ilgili veya işte genel olarak duyguların kontrolüyle ilgili ana başlıklar halinde bunları sıralarsak bir sporcuyla çalışmaya başlamadan önce bu öncelikleri belirlemek önemli oluyor. Yani hangi noktalarda kendisini öncelikli olarak geliştirmesi lazım. Daha sonra da bir plan çerçevesinde biz zihinsel antrenmanlara başlıyoruz. Bunlar özel teknikler. Hani spor psikolojisi konusunda uzmanlığınızı aldığınızda eğitim olarak, akademik olarak ve kendinizi geliştirmeye devam ettiğinizde öğrendiğiniz ve uyguladığınız bazı özel teknikler. Aslında psikolojinin diğer alanlarıyla zaman zaman benzeşen, zaman zaman çok ayrışan teknikler olarak açıklayabilirim.
Söz konusu spor psikolojisiyle birlikte spor psikologları aslında örneğin antrenörlere mesela gerçekten çok fazla yardımcı oluyorlar gibi görünüyor. Şimdi antrenörler açısından bakıldığında başka bir boyutu, sporcular açısından bakıldığında bir başka boyutu olsa gerek bu işin. Ne tür faydaları var tabii her iki açıdan değerlendirecek olursak?
Tabii çok önemli bir noktaya değindiniz. Hani spor psikoloğunun görevlerinden veya işleyişinden bahsederken sadece sporcu odağında da bahsetmemek gerekiyor. Tabii ki yaptığımız işin odak noktasında sporcu var ama sporcuyu da etkileyen çevresel faktörler üstüne de çalışıyoruz. Yani bunların en önemlilerinden biri tabii ki antrenör. Onun dışında aile faktörü var. Özellikle küçük yaştaki sporcularla çalışırken aile eğitimleri de yapıyoruz. Mesela antrenörlere hangi konularda yardım edebiliriz? Antrenörler çoğu zaman Sporcularla çok yakın olan bireyler, işte saatlerce, günlerce yan yana olan insanlar. Bunun yanında antrenmanda mesela işte bir tekniğin öğretilmesi sporcuya, bu konularda da biz antrenörlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü bazı sporcular veya takım sporundan bahsediyorsak, işte 20-25 kişilik bir ekipten bahsediyorsak iletişim yeteneğini geliştirmemiz gerekiyor antrenörün. Çünkü aynı dilde veya aynı mesajı verdiğiniz zaman takım içerisindeki bazı sporcular onu algılayabiliyor daha hızlı, bazı sporcular daha yavaş algılayabiliyor. Bu konularda özellikle iletişim konusunda antrenörlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii önemli bir nokta da sporcuların yaş grupları. Yani ergenlik yaşında olan bir sporcuya veya işte yetişkin bir sporcuya aynı şekilde aynı mesajı veremezsiniz. Bu konularda da antrenörlere her zaman destek olmaya çalışıyoruz.
Aslında her insanın belki de öğrenme yöntemi, başarıya ulaşma yöntemi farklı. Her bir kişinin çok ayrı ihtiyaçları olabiliyor. Dolayısıyla örneğin antrenörler açısından baktığımızda her sporcuyu ayrı ayrı değerlendirmesi, onların ihtiyaçlarına göre uygun antrenman tekniklerini uygulayabilmesi. Galiba burada anahtar spor psikoloğunda, değil mi? Oradan edindiklerinden fazlasıyla yararlanıyor olsa gerek.
Tabii yani o noktada çok destek olmaya çalışıyoruz biz antrenörlere. Yani spor artık bilimin çok fazla girdiği bir alan oldu. Sadece hani spor psikolojisinin yanı sıra işte spor bilimi, spor analizleri, yapılan analizler, işte sağlık testleri, performans testleri, bütün bunlar aslında antrenörlerin yardımına koşan birer enstrüman. Burada hani spor psikologları da bir açıdan sporcularla daha farklı bir iletişim kurabildikleri için antrenöre o noktada da yardımcı olabiliyorlar dediğiniz gibi. Çünkü evet, her sporcunun farklı ihtiyaçları olabiliyor ve o ihtiyaçlara cevap verecek şekilde mesajların verilmesi gerekiyor. Ve bu konuda da antrenörün iletişim yeteneklerinin, becerilerinin çok yüksek olması lazım. Bunun dışında aslında antrenöre takımın lideri olarak da bakarsak liderin tutumu, davranışları, kendi içindeki hedefleri, o hedeflere ulaşma motivasyonu da çok önemli. Yani lideri de desteklemek aslında takımın bütünlüğündeki havayı da değiştiriyor ve performansı da arttırıyor.
Tabii stres özellikle bu tür karşılaşmalarda, spor karşılaşmalarında bir rakip olduğu için stres olmadan olmuyor elbette. Mutlaka kaygı var, endişe var, gerilim var, adrenalin çok yüksek seviyelerde. Doğal olarak vücudun belli bir disiplin içinde beyinle bir arada düşünerek hareket etmesi gerekiyor. Ama mesela böylesi bir gergin ortam içinde zaman zaman karşılaştığımız bazı sporcuların öfkelerini kontrol etmekte de çok zorlandığını görüyoruz. Öfke kontrolü sadece sporcular açısından değil, günlük yaşamda hepimizin aslında öğrenmesi gereken bir yöntem. Ama iş spor olunca sanıyorum bu herkes eğer takım halindeyseniz, bir ekip içindeyseniz çok daha fazla etkiliyor. Özellikle öfke kontrolü yöntemleri de bu grubun içine girer mi efendim?
Tabii ki yani en yaygın sizin de dediğiniz gibi gördüğümüz şeyler hani sorunlardan biri öfke kontrolü. Aslında hani stresten bahsediyoruz. Stres tabii ki olumsuz bir kavram olarak ilk başta geliyor ama stres bir anlamda da sporcuları ileri doğru iten, motive eden, belli düzeylerde olmak kaydıyla bir kavram olarak da karşımıza çıkıyor. Bizim hani yaptığımız çalışmalarda en önemli şeylerden biri genellemelerden kaçınmak ve bireye göre bir çözüm üretmek ve o dünyayı ve sporu, yaptığı sporu nasıl algılıyorsa ona göre yöntemlerle çalışmaktır. Öfke kontrolünde benim hani dışarıdan görebildiğim kadar tabii sporcuların bazılarıyla çalışıyorum, bazılarıyla çalışmıyorum. Ama görebildiğim kadarıyla destek almayan sporcularda, yani bir spor psikoloğuyla çalışmayan sporcularda bu artık bir kader haline almış gibi oluyor. Yani biraz önce de dediğim gibi mesela ben öfkeliyim, böyle bir mizacım var ve bunu yenemem fikri ağır basıyor ne yazık ki sporcularda. Ama bunun doğru olmadığını, ilk önce değişimin zihinde başladığını ve bu zihinsel antrenmanlara veya işte bir spor psikoloğuyla genel olarak çalışmaya vakit ayrıldığı zaman ve emek verildiği zaman çok da değişimleri görebiliyoruz. Bu en büyük değişimleri görebildiğimiz alanlardan biri de öfke kontrolü.
O zaman özellikle genç yaşta, çok erken yaşta spora başlayanlarla spor psikologları ilgilendikleri andan itibaren sağlıklı bir karakter gelişimi de başarılı spor kariyeri yanında demek ki beraberce yürüyen bir şey oluşuyor. Dolayısıyla psikolog ve psikoloji bağlantısı içinde yaşamını ve başarısını devam ettiren insanlarda çok daha etkili sonuçlar elde etmek mümkündür diyebiliriz.
Aynen öyle. Aslında hani bunun biraz daha hani sistematik hale gelmesi ülkemizde de çok iyi olacaktır. Yani federasyonlar düzeyinde veya işte Spor Bakanlığı düzeyinde özellikle ufak yaşlardan itibaren, yani artık bazı branşlarda spora başlama çok çok düşük yaşlardan başlıyor. Yani bir kayak sporunu ele alırsak 4 yaşında, 5 yaşında sporcular yavaş yavaş da olsa kaymaya başlıyorlar. Tabii ki müsabık olmuyorlar ama sporun içine giriyorlar. Bunun gibi örneklerden yola çıkarsak yani 11, 12, 13 yaşları çok önemli. Bu yaşlarda düzenli olarak işte spor psikoloğu ve uzman kişiler gözetiminde çocuklarımız spora devam ederlerse gördüğümüz hem daha başarılı sporcular hem daha mutlu birer birey olma yolunda ilerleyen işte çocuklar, gençler hem de sporu seven bir nesil ortaya çıkabilir. Çünkü gördüğüm deneyim şudur, özellikle ufak yaşlardaki sporcularla çalıştırırken veya işte etrafımda görürken spordan kopmalar çoğunlukla bu yaşlara denk gelir. Yani 13 yaş, 14 yaş bu yaşlara denk geliyor. Burada da işte spora verdiğimiz işte anlam, işte ailenin tutumu, antrenörün tutumu çok büyük bir etken oluyor. Bu noktaları, bu süreci biraz daha kontrollü hale getirmek ve dediğim gibi önemsediğim sadece sporcu olarak değil, birer mutlu, ileride mutlu, huzurlu birer yetişkin olmaları için aslında bu dönemlerinde spor vasıtasıyla iyi geçinmesi gerekiyor.
Şimdi siz bunları anlatırken Sayın Coşkun, az önce söyledim, Brezilya'da devam eden bir Dünya Kupası var. Rakip takımın taraftarları bizdeki gibi ayrı bölümlerde oturmuyorlar. Hepimizin dikkatini o çekti. İç içe oturuyorlar. Seyirciler farklı yerlerde değil, farklı takımları destekleyen farklı ülkelerin insanları yan yana oturabiliyor. Ama ufacık bir taşkınlık yok. Heyecanlarını, sevinçlerini ve üzüntülerini yanındakinden saklamadan çok rahatlıkla dışa vuruyorlar ve bu kimseyi rahatsız etmiyor. Demek ki spor psikolojisi sadece oyuncuları değil, sadece takımları değil, belki seyircileri bile çok fazlasıyla etkilemesi gereken çok önemli bir noktaya doğru götürüyor sporu bir bilim olarak da, bir hoşgörü birlikteliği olarak da psikologlara ihtiyaç duyuracak noktaya kadar getirdi bizim ülkemizde diyebilir miyiz efendim?
Doğru, çok doğru aslında. Yani Dünya Kupası'nı seyrederken de biraz da imrenerek seyrediyorum ben de açıkçası. Hem bir spor psikoloğu olarak hem de bir spor sever olarak.
Özellikle ben İngiltere'de uzmanlığımı yaparken tez çalışmamda bu konu üstünde yoğunlaşmıştım. Yani taraftar şiddeti, holiganizm, işte İngiltere'deki model, işte Türkiye'deki kültürel model, bunlar üstüne çalışmıştım ve hakikaten ilginç sonuçlara varmıştım. Ama hem spor psikolojisinin de içinde olarak hani gördüğüm izlenim bunun sadece sporla ilgili olmadığı, yani şiddetin. Şiddet spor dışındaki alanlarda da çok yoğun yaşanıyor maalesef ki ülkemizde. Yani işte kadına şiddet, çocuğa şiddet, işte farklı noktalarda bu şiddet maalesef hani kültürümüzde böyle içine işlemiş gibi. Spor tarafına bakınca da hem saha içinde işte kendisini kontrol edemeyen veya etmek istemeyen, işte öfkesini kontrol edemeyen sporcu modelleri görüyoruz. Tribünlere baktığımızda hoşgörüsüz, birbirinin sevincini işte hazmedemeyen veya işte kaybetmeyi hazmedemeyen, ki sporun aslında doğasında olan bir şeydir. Kaybetmek ve kazanmak ve büyük bir erdemdir bunlarla başa çıkabiliyor olmak gibi sorunlarla aslında boğuşuyoruz ve bu spor hem spor tarafında hem taraftar tarafında bence büyük bir enerji kaybı oluyor.
Evet.
Bu nedenle de ileri adım atmaktansa bu konularla uğraşmak zorunda kalıyoruz ne yazık ki.
Evet efendim, yani aslında çalışma alanınız epeyce genişliyor. Sadece sporcular, sadece antrenörler, sadece aileler değil, <laughs> taraftarlar da yakın zamanda bu alanın içine girecek. Sadece spor psikolojisi olarak değil tabii ki, belki insan psikolojisi olarak daha geniş düşünmek lazım. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Coşkun. İyi çalışmalar diliyoruz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın. Evet sevgili dinleyiciler, özellikle başarılı sporcuların kariyerlerinde spor psikolojisi ne kadar önemli ve spor psikologları ne kadar etkili, yine bir spor psikoloğu olan Sayın Arda Coşkun'dan aldık.